Bana mı seslendin? Arkadaşlar İlayda bana sesleniyor. Efendim anneciğim. Oha. İnanamıyorum. Kızım. Bu ne? Üstündeki çikolataları yedi. Bunları ne yaptın anneciğim? İlayda ama çok kötü şey yapmışsın. Bunu çok kötü. Şunu bir kıs bakalım sen. Ben seni burada evcilik oynuyorsun zannediyorum. Oyuncaklarınla oynuyorsun zannediyorum. Sen yaramazlık yapmışsın. Bir, tabletini alarak hata yapmışsın. Tablet yasak. Tabletle çok izlemek olmaz. İki, ben sana çikolata verdim. Onu ye dedim anneciğim. Sen onun üstündeki çikolataları yemişsin. Kurabiyesini paramparça etmişsin. Senin yaptığın çok yanlış anneciğim. Abim bana seslenmişti zaten. Anne koş koş demişti. İlayda yaramazlık yaptı demişti.
Evet.
Ben inanmamıştım. İlkkan gel anneciğim, ne yapacağız burayı?
Bilmem.
Ne yapacağız annem? Bana bir şey söyle İlkkan, ben burayı nasıl temizleyeyim?
Ne bileyim ben.
Yapma, hayır İlayda, verir misin onu bana? Hayır, daha hala yaramazlık yapıyor. Hala yaramazlık yapıyor. Senin söylediğinde bu kadar çok muydu yaptı? Bir tane mi kırmıştı? Bu kadar çok kırmamıştı değil mi anneciğim? Bak anneciğim ya.
Yok. Daha ve daha az yiyor çünkü bazen.
Azdı değil mi? Hala yaramazlık yapıyor hala. İlayda ben ne yapayım anneciğim seni? Ya tabletini de mahvetmiş. Böyle onun içine kurabiyeler kaçarsa bozulur. Hadi ceza olarak burayı sen alacaksın makineye. Sana ceza. Önce ellerini yıkayacağız. Ondan sonra annesi İlayda'ya ceza verecek. Çünkü böyle yapılmaması gerekiyor. Böyle bir şey yapılmaması gerekiyor. Ben arkama döndüğümde her yeri batırıyorsun İlayda. Tamam mı? Şimdi ellerimizi güzelce yıkayacağız. İlayda gelecek, bu kurabiyeleri kendi makineye çekecek. Hadi bakalım yavaşça ben seni çıkartayım. Dur bekle, ben alacağım anneciğim seni. Bekle, önce kamerayı durduralım. Gel buraya buraya. Kaçamazsın öyle. Gel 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 gel. Gel çabuk. Şuna bak, her yeri mahvet, bir de kaç, gülme öyle. Gel bakayım, aç şu makineyi. Aç. Çabuk makineyi al içine. Küçük makineyi verdim sana bak, daha kolay olsun diye. Büyük makineyi vermedim. Hah. Al bakalım İlayda buraları her yeri makineye alacak. Çadırın içini aç önce. Aç anneciğim önce. Bir görsünler bu rezaleti, gel. Girme girme, ayağını basma tekrar. Her yerini çekecek ya senin. Hah. Aferin. Bak şöyle tutacağız. Şöyle.
Ben giyeceğim.
Oo. Sen yaptın değil mi bunları? İlayda yaptı, İlayda temizliyor arkadaşlar. Bakın o diye çekiyor içine.
Evet.
Hadi anneciğim, hadi anneciğim. Aferin sana.
Ya ne kadar akıllı ya bu çocuk. Şöyle şöyle anneciğim bak şöyle. Şöyle. Aferin sana. Kızım bakabilir miyim? Güzel yaptın mı bakalım? Oo, çok güzel yapmışsın. Kapatabiliriz makineyi. Pırıl yapmışsın kızım. İçinde oyun oynayabilirsin. Hadi gir. Bir daha öyle şımarıklıklar yapma, tamam mı?
Tamam.
Minik kuş. Hoşça kal. Bay bay. Bir daha yaramazlık yapmanı istemiyorum sakın.
Tamam.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye.